Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte fen bilimlerinden bir tane deney yapacağız. Deneyimizin malzemelerini söylemeden bunun amacını söyleyeyim. Bu deneyimizin amacı yüzüyor mu yoksa batıyor mu ona bakacağız. İlk şimdi malzemeleri sayalım. Bir tane uç, dolap süsü, plastik top, taş, kapak, kaşık. Ve başlayalım. İlk uç ile başlayalım. Uçumuz battı. Bakın. Yüzüyor. Dolap süsümüze bakalım. O battı. Kapak bakalım şimdi de. O yüz, bu da yüzdü. Kaşığımıza bakalım. Kaşığımız battı. Taşımıza da bakalım. Kaşığımız da battı. Şimdi topumuza bakalım. Topumuz yüzdü. Bugünlük bu kadar deneydi. Diğer deneyimize görüşmek üzere. Hoşçakalın. Sizi seviyorum.